Ses. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Bora var. Bora'yla pubg Mobile oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bildiğiniz gibi Bora İzmir'den geldi adam için ve yanımda duruyor. Sizlerle birlikte Arena oynayacağız. Arenada kütüphane modu oynayacağız. Ve Bora'yla pubg Mobile videolarını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az Evet, Bora Karahan.
Benim kanalımı da atsınlar.
Ona da abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az 10 like gelirse yine bu bölümün ikincisi gelecek. Haydi hazır verdin mi?
Verdim.
Ve go. Bir de Bora yanımda olduğu için yanımda olduğu için sesleri kapalı. Yanımdan duyuyor sesini. Şunu da kapatayım.
Arada sığar değiliz arkadaşlar.
<coughs> Lan bak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar başladım, başlatıyorum. Arkadaşlar eninde sonunda başladı. Bir saat oldu. Saat biz 7'de başladık. Saat 9 oldu.
Evet 9 oldu arkadaşlar. Evet.
9 oldu ve aman 9 diyorum.
8.
Yani 8'e çeyrek geçiyor işte. Şimdi arkadaşlar bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Team match, let's go.
Bora'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Çünkü o benim kuzenim ve onu destekliyorum her zaman. Her yerde.
The blue team has scored for the first time.
Bir tane adam avladım.
Aferin.
Reloading.
Beni tebrik etmelerini söyle. Beni tebrik etmelerini söyle.
Cover me.
Arkadaşlar Bora'yı tebrikleyin.
Alkışlarla. Arkadaşlar sana adam yendim.
Aferin. Çok büyük bir başarı.
Arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar öldürdüm. Yere yatma taktiğiyle. Yere yatma taktiğiyle. Arkamdan geldi adam.
Aldım.
Korktu bir anda. Küfür edecektim, edemedim. Anam babam izliyor bu videoyu. Tamam, bunu da al. Bir tane vurdum adamı. Nereden öldün lan sen?
Arkadaşlar.
Arkadan mı gidiyor? Bunu da aldım arkadaşlar. Şimdi bunu da alırsam Allah izin verirse. Allah izin vermedi arkadaşlar. Bu adamı almamı istemiyorum. Başka adam almam.
Başka adam almama izin veremedi.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar bir de yanımda Bora ses kaydını, yani ona da video çekeceğiz yarın.
Evet arkadaşlar.
Girip kanalına bakmayı unutmayın.
İntikamını aldım. Hasan intikam.
Bir de arkadaşlar bir susar mısın? Bir de arkadaşlar bugün size 3 tane video sunacağım. Daha fazla 3 tane video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kim öldürdü Bora?
O pembeli olan şimdi intikamını alacağım.
Pembesini
Allah çarptı. Adam gelmiş.
kapışıyorum burada. Arkadaşlar Bora'nın kapak fotoğrafı Galatasaray, bok Galatasaray en büyük Fenerbahçe.
Yo.
Tamam sus. Tamam bu konuyu hiç açmayalım.
Açarsan şimdi küfürler havada uçur.
Senin kafalan. Yani hiç gerek yok böyle şeylere, mevzulara.
Şimdi ise buradan bir kişi avlamak istiyorum. Sen o zaman. Ananı sikeyim.
Rap ne lan? Onu aldım.
Aldım adam. Beni avladı.
Bu bir numara çok kilimi çalıyor ya.
Aldım bir kişi. Aldım bir tane kilim aldım.
Tamam ben de bunu aldım.
Killing spree. Killing spree for the red team.
Tamam. Tamam bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım.
Spree for the blue team.
Hasan hadi çabuk. Adamlar bizi Arkadaşlar ben şuradan. Ben şuradan.
No
İnşallah adam gelmez.
Adama vurdum. Adam ölmedi. Bora kill alma.
Niye?
Tamam hadi. Ya vurdum ya.
The red team is about to win.
Sinirleniyorum arkadaşlar. Özür dilerim sinirlendiğim için de.
Sana da bakmasın.
Yani sinirleniyorum yani. Adamın asabını bozuyor. Ama böyle öldürülür.
Killing spree for the blue team.
Aha bunu da aldım. Nasıl alıyorum lan adamları?
Bora adamın ağzına sıçtım ben.
Çalım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen sakın gelme buraya, öleceğim. Hedef ben miyim? Tayfun vurma bana. Evet. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar.
Böyle ne yapalım? Adamlar video çekiyor PUBG'de böyle bağırıyorlar.
Evet, biz niye bağırmayalım ya?
Salaklar.
Bağırma hakkımız yok mu? Yani sadece yabancılar mı bağırabilir?
Hasan diyelim. Hayır.
Türklerin niye bağırma hakkı yok lan?
Japonlar en çok arkadaşlar Japonlar bağırıyormuş duydum
Arkadaşlar bu arada 15 kilo aldım ha. 15 kilonun hatırına da bir like'ınızı alırım ha.
Arkadaşlar geri zekalıyı şöyle avlayalım. Geri zekalıyı şöyle avlayalım. Geri zekalıyı şöyle avlayalım.
Aha bunda.
Avlayalım. Hasan kazanacak mıyız bunu?
Kazanabilir. Allah izin verirse.
Kazanırsak geri zekalıyı öldürürüz.
Allah!
Öldürürüm mü lan seni?
Arkadaşlar ağzına sıçacağım şimdi bunu.
Arkadaşlar geri zekalı.
Şimdi küfür edeceğim. Bu videodan sonra söveceğim arkadaşlar. Havaya geçtim. Bütün adamlar orada mı lan?
Aldı mı kesin?
Bütün adamlar orada mı?
Ölme sakın. Ölme sakın. Ölme.
Aa tam Kar 98 öldürdü. İyi ki o tavalı öldürmedi. Tavalı öldürseydi sıçardım ağzına onu.
The red team is unstoppable.
O vantilatör bir boka yaramıyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ağzına sıçacağım ben onu. Merak etmeyin. Yani ağzına sıçmamı bekliyorsanız bak şimdi sıçacağım.
Killing spree for the red team.
Tabi bizim salaklar ölmese Bora hariç.
Bana salak deme ya. Bana salak deme. Arkadaşlar bana salak demiyor musun Hasan? Ha?
Demiyorum. Sen çünkü benim kuzenimsin.
1 ve 3'e mi diyorsun?
Killing spree for the red team!
Hadi Hasan hadi.
Yes be!
Çok çok çok.
Çak. Yes be! Yes be!
Be. Adamlar biraz çekti.
Oğlum siz kime karşı oynuyorsunuz ha? Kime karşı oynuyorsunuz? Burada Hasan ve Bora var lan.
Ben
Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi 10 like gelirse bu serinin ikincisi gelecek. Ve arkadaşlar yeni bir seri başlatacağım ben bu arada.
arkadaşlar ikimiz tabii ki de bu videodan sonra ikinci videomuzda.
Evet, bu videoda 3 video. Bir günde 3 video. Arkadaşlar bir de bugün yandım. Azıcık denize gittik Bora'yla. Yani sesim azıcık kısık gelebilir çünkü çok çok su yuttum çünkü suda.
Ben şu anda ben de ölmüşüm o zaman.
Öldük çünkü suda.
Hasan Bey.
Su bizim ağzımıza sıçtı. Var arkadaşlar denizde. Var ya.
Deniz çok pis.
Pis, evet pis.
Ama biz temiz olan bölgelerde
Arkadaşlar dükkanda oda kartı var ve Bora'yla kapışabilirim.
aldım. Arkadaşlar bu arada siz de
Bora ben seni kapışacağız şimdi seninle, tamam mı?
arkadaşlar bu arada PUBG'ye girerseniz Kurban Bayramı festivalleri var.
Evet, oradan yani onları alma şansınız var. Şimdi arkadaşlar oda kartından ben Bora'yı bir tokatlayayım.
Kurban tokatlama. Arkadaşlar
Çünkü kendisi azıcık noob.
öyle demeyelim de.
Tamam demeyin demeyin. Vala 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 vala.
Ya da savaşmayalım arkadaşlar.
Savaşmamız gerek. Oda kartını harcadım artık. Şimdi seni çağıracağım, kabul et bak.
Edeceğim. Ettim sen.
Dur.
Karşına geç.
Karşıya geçtim.
İzle.
Başlıyorum. Başladım. Arkadaşlar Bora'yı tokatlamaya hazır mısınız?
Arkadaşlar kim? Hasan.
Arkadaşlar M24 oynayacağım.
Hasan. Bu da nasıl silah seçiliyor ya?
Tamam, onu da videodan sonra gösteririm şimdi. Arkadaşlar ben şöyle şuraya bir dayanayım. Dayanayım. Şöyle M24'ümü çekeyim.
Göreceğiz.
Arkadaşlar sinirim bozuldu çünkü Tebim bir ağzına ettiğimin sine gelip gelip video çeker. Değil mi Bora?
Evet.
İçin videoyu iptal ettik değil mi?
Evet, iptal ettik de.
Şimdi senin ağzına bir vuracağım M24'te. Neye uğradığını şaşıracağım.
Göreceğiz.
Hangisi aldım? Bizon mu?
Hayır görme görme.
Hayır, bakabiliriz.
Sen neredesin? Ben de sana bakacağım. Neredesin? Hasan Bey?
First point for the red team.
Avladım.
Pislik!
Arkadaşlar görmedim. Birbirlerimizi görmedim, tamam mı?
Beni bir kere daha öldürürsen silah değiştir.
Arkadaşlar elinde en güçlü silah var.
Yani AVM en güçlü silah. Şu bizonu ben bir kapayım. İki taraftan da korkuyorum. Sen beni mi yeneceksin bu ara?
Ne?
Yenemezsin oğlum. Burada pro var. Pro bir oyuncu.
O da sen.
Evet. Kim olabilir başka?
Arjun.
Arjan. Şimdi Arjan'ı karıştırmayalım Bora.
Neyse boş ver. Gelirsen. Gelirsen. Sen de belki.
Sen pro musun Bora ya?
Biz onu kaptın.
Ben bilmem. Ben M24'ümü çekeyim yine. Haksızlık olmasın, ağlama sonra. Dur lan.
Çünkü ben ezik bir oyuncu olduğum için yani daha iyi. Yeni bir oyuna başladım. Neredesin sen? Kapışalım.
Bilmiyorum ki ben de neredeyim.
Biliyorsundur. Dur bakalım. Bir yerlere saklanmışsındır sen. Sen bayağı pusu. Arkadaşlar Hasan bayağı pusu kuruyor.
Dua et saklandım.
Hasan ben çok üzülmeye başladım.
Vallahi ben bilmem. Hadi haksızlık olmasın, M24'ü geri çek.
Killing spree for the blue team.
Elinde oyun oyna. Sen de biz ona. Bu haksızlık olmuyor mu?
Oğlum biz onunla daha çok ölürsün.
Oğlum ben nasıl silah çekeceğini? Ben daha oyuna başladım arkadaşlar.
PUBG'ye başladı. Söyleyemiyor.
Dur bir dakika. Hasan ateş etme.
Ne oldu lan?
Silah çekeceğim. Oğlum boş ver lan, ben silah çekeceği biliyorum lan. Bilmiyorum lan. Ben çok gerizekalı bir oyuncuyum. Arkadaşlar.
Oğlum nasıl ölmedin? Ben bir M416 nerede lan benim? M416'yı çektim şimdi kafana. Neredesin bakayım?
Ama ben sana bakıyorum.
Tamam lan bakmıyorum işte, ağlama. Seni duymuyorlar Bora. Bak arkadan saldırmak yok.
Evet var.
Yok.
Var var.
Oyunun kuralını kim kurdu lan?
<laughs> Bilmiyorum, oyun şirketleri. Hasan, arkadaşlar biz ne saçmalıyoruz ya? Ha,
İşte Bora'nın saçmalığı arkadaşlar. Sen nerede olduğunu bir göreyim ben.
Buradayım dedem. Bizon.
Kardeşim sen kimle oynadığının farkında mısın?
Evet biliyorum.
Kimle?
Senle. Arkadaşlar bu videoya çok rezil oldum.
<laughs> Rezilsin zaten.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Rezil olduğun için rezil oldun.
Arkadaşlar.
Ortada AVM mi çıkmış bana mı öyle geliyor?
AVM değil ki. Tahtalı köycü çıktı. Bak lan gerizekalı.
Ben o AVM'nin mermilerini alabilir miyim beyefendi?
AVM değil ki.
AVM'yi de aldım ve mermilerini. Çatır çutur yiyeceğim şimdi. AVM bulayım.
<laughs> Çatır çatır. Çatır. Bari böyle konuşmuşken aklıma çatır çatır Enes Batur geldi.
Çatır çatır Enes Batur.
Çocuk. Çılgın çocuk geldi aklıma ya. Bu arada arkadaşlar. Bu arada
Bora sen kimi öldürüyorsun? Hadi biz onunla savaşayım lan sana. Gel bak.
arkadaşlar
Arkadaşlar haksızlık olmasın ve bizonu aldım.
bu videoya çok rezil oldum.
Killing spree for the blue team!
Rezil. Rezil insan.
Sus lan. Sus lan.
Rezil.
Sus lan.
Rezil.
Sus lan. Joe'ya çok rezil oldum ya.
Olmasaydın sana ol diyen mi vardı?
Lan. Sen niye kapıştın?
Çünkü canım öyle istiyor. Senin rezilliğini görmelerini istiyor.
Sen göreceksin. Bir dahaki videoda göreceğim seni. Arkadaşlar benim kanalıma öyle bir video geliyor ki. Ürkeceksin. Ürkeceksin gece. O kadar.
Arkadaşlar kendisi şu an saçmalıyor.
Yapacağım.
Arkadaşlar bir de bu akşam korku videosu geliyor.
Bayağı korkunç. Küçük çocuklar galiba izlemez. Değil mi?
Arkadaşlar bir de seriye başlayacağım. Serinin adını söylemeyeyim şimdi, sürpriz olsun.
Arkadaşlar akşam gecenin yarısı
Beni korkutma. Hasan'ı korkutma şakası.
Ay onu çekmeyeceğim, başka bir şey.
Ne çekeceksin?
Söylemem. Sürpriz.
Bana söyle videodan sonra.
Tamam söylerim.
Ama. İyi uykular. Tahtalı köy.
Bana bak. Çocuğu. <laughs> Oğlum yine götürürsün. Ama senden sonra intikam alacağım. Yine heyecanlı geçti. Arkadaşlar bu maç çok uzun sürer ya. Uzun.
Arkadaşlar birazdan ne uzun ya. Yani saçmalama Bora.
Ama senden öyle bir intikam alacağım ki.
Lan nasıl öldürdün beni?
Senden intikam alacağım.
Ben bir keleşimi alayım elime.
Arkadaşlar.
Ben daha fazla canını yakmayayım diye. Normalde çok öldürürüm. Canını yakmayayım yani.
Neyse arkadaşlar Hasan beni o kadar az savaştığı için bundan intikam alacak ama birazdan intikam alacak. Değil mi?
Arkadaşlar azıcık kendisi ağlaktır.
Evet ağlatacağım. Ben de senin bir gün ağlat.
Ben ağlamayan bir insanım.
Ama bir gün öyle bir korku.
Bunu açtım yanlışlıkla. Olsun, yeniyorum ki.
Hasan yenerken niye kötü
The blue team in the lead.
20 leş be, 20 leş. Yazıklar olsun. Ay 20 saniyede ne yapacaksın?
<laughs> Neyse boş ver, duralım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bekleyelim böyle kendimizi.
Kendisi arkadaşlar dediğim gibi. Ben şuradan kaçayım. Kendi mezime gideyim.
Hasan gördü bilmiyorum.
Arkadaşlar görecek diyor da yani.
Evet yapacağım.
Arkadaşlar yendim gördüğünüz gibi.
Size kışkırtma. Arkadaşlar video.
Arkadaşlar videom burada sonuna geldik. 22 dakika olmuş. Görüyorsunuz combo 11. 11 kere combo. Hadi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ama Hasan'dan çok kötü bir intikam alacağım.
Evet alacaktır kesin. Hadi bay bay arkadaşlar ya.
Bay bay.